Bu seride sıfırdan beş hesap açıp oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Hedefimiz oyundaki her şeye sahip olmak. Ayrıca videoya gelen her on beğeni için bir tane elmas satın alacağım. Bakalım bu seride hesabımızı fullleyip oyunu bitirebilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda zengin hesabı arkadaşlar ay şöhretine çıkartmaya çalışıyoruz. Burada gördüğünüz gibi ay şöhretine ulaşmamıza çok minnak bir şeycik kaldı. Ana ekranımıza da arkadaşlar gördüğünüz gibi en sevdiğim karakter olarak Draco'yu koydum. Kırmızı kırmızı burada bizi arkadaşlar sırıtıyor. Valla burada gördüğünüz gibi arkadaşlar açacağımız sırdeleri var. Eğer bunlarda kredi falan çıkarsa ay şöhrete ulaşacağız. Eğer ulaşamazsak vallahi neler olur ben de bilmiyorum ama ben bir şekilde başarabileceğimi düşünüyorum. Bu arada mağazada gördüğünüz gibi bin bir türlü değişik değişik teklifler gelmiş. Bunları da almaya çalışacağım. Ama arkadaşlar bir önceki video dört bin beş yüz beğeni geldiği için ben şimdi dört yüz elli elmas çekmek zorundayım. Şu anda gördüğünüz gibi zengin hesapta on iki kişi aktif. İlerleyen dakikalarda kulüp arkadaşlarımıza da bir şeyler yapabiliriz. Ben arkadaşlar elmas çekip gelirken size videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar elmaslarımız teslim oldu. on sekiz T L'de Korsan Poco satılıyordu arkadaşlar. Bir su parasına Korsan Poco satın aldım. Gördüğünüz gibi karakterimiz saçlarını süpürge etmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elmaslarımız falan da geldi. Şöyle hızlı bir şekilde elmaslarımız teslim oluyoruz. Poco bakalım ne zaman gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elde süpürgeyle Poco'muz teslim oldu. Yeni kostümümüze hayırlı uğurlu olsun. Bunu direkt şimdi seç diyeceğim. Çok tatlı bir kostüm yapmışlar. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar dört yüz elmasımız teslim oldu. Önceki ben buradan Şövalye Jack'i satın alacağım. Çünkü arkadaşlar bu iki yüz elmas satılmasına rağmen bize burada bayağı beleş yer veriyor. Burada gördüğünüz gibi son adımda da hiper şarj stratejisi veriyor. Bakalım ondan hangi karakteri hiper şarj çıkacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Bu arada Jack'in miğferi arkadaşlar öyle bir yapmışlar da karakter gözünün önünü görmüyor yemin ediyorum. Neyse şunu bir satın alalım bakalım bir. Bakalım kostüm nasılmış arkadaşlar. Bunu da bir test etmeyi düşünüyorum. Bunu direkt şimdi seç diyeceğim. Sırada arkadaşlar iki tane sıradığımız var. Bakalım bunlardan kredi çıkıp bizi ay şöhretine taşıyacak mı? Çok merak ediyorum. Şöyle yavaş yavaş açmaya başladık. İlkin Ender çıktı, elli altın. Bakalım ikinciden ne çıkacak? Süper Ender. Hadi bana buradan bir kredi ver. Tabii ki de vermedi. Verir mi? Arkadaşlar var ya, içinden bir ses diyor ki biz bu videoda ay şöhretine zor ulaşacağız diyor da bakalım başarabileceğiz mi? Valla ben de çok merak ediyorum. Şöyle doksan dokuz elmasa bin tane savaşçı güç puanı aldık. Şimdi dördüncü adımda da beş tane kredisi var. Bunları arkadaşlar hızlı bir şekilde açacağım. Eğer yani bunlardan da bir şey çıkmazsa vallahi yazıklar olsun diyeceğim. İlkinin X P katlayıcısı çıktı. Evet, on kredi çıktı. Eğer bunun gibi arkadaşlar on dokuz tane daha kredi çıkarsa ay şöhrete ulaşmış olacağız. Bir tane daha açtık. Bundan da X P katlayıcısı çıktı. Ya şu X P katlayıcısı vallahi arkadaşlar her videoda beni ayrı bir sinir ediyor ya. Bak ben sinir oluyorum dedikçe gelmeye devam ediyor. Vallahi ooo güzel mi hadi. O arkadaşlar başardık. Yemin ediyorum başardık. Gördüğünüz gibi zengin hesabın ay şöhreti vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gri gri bize burada gülümsüyor. Hay dedik. Oo yeni savaş kartımız gelmiş. Direkt şimdi seçeceğim ben bunu. Acaba arkadaşlar ay şöhreti ikiye ulaşabilir miyiz? Onu da merak ettim. Vallahi bu videoda arkadaşlar ulaşmamız biraz zor ama bir şekilde belki başarabiliriz. Şöyle kırk dokuz elmasa dört bin altınımız var. Hızlı bir şekilde bunu alalım. Bu arada zengin hesap vallahi ana hesabı yavaş yavaş geçmeye başladı.
Gördüğünüz gibi ay şöhreti falan bayağı şekil oldu hesabımız. Burada bir tane hiper şans stratejimiz var. Hiper şans stratejisi. İçinden bir ses diyor ki var ya sen beni kudurtacaksın diyor ama neyse. Ben sana güveniyorum. Şöyle keltoş kafasına doğru bastık. Bakalım bize ne verecek. Arkadaşlar bu ne? Kaze'ninki ya. Arkadaşlar hiç vermesi daha iyiydi. Neyse. Kaze'ye de vallahi arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorum ve uzun zaman oynayacağımı düşünmüyorum. Bunun gelmesi bence baya kötü oldu. Şimdi sonu yüz elli bir elmasımız kaldı arkadaşlar. Buradan niye alsak bakalım bakalım. Arkadaşlar bu hesapta kesin bir korsan Colt'la Kaptan Kar lazım da. Bence bakın bu kostümleri sona bırakalım. Ben yanlışlıkla burada gördüğünüz gibi Propes'ten bayağı ilerlemişim. Eğer başarabilirsek buradan efsane stratejisini açabiliriz arkadaşlar. Önceki yukarıdaki elmasları yavaş yavaş toplayalım bakalım bir. Burada bir tane Melody'nin arkadaşlar oyun simgesi var da bunun yarısı nerede abi? Yemin ediyorum Melody'yi vesikalık fotoğraf çektirmişler gibi duruyor. Bunu da alalım. Yukarıdaki arkadaşlar bütün elmaslarımızı aldık. Şimdi aşağıdaki beleş stratejini açacağız. Bakalım bunun efsanevi dönüşecek bir stratejisi olacak mı? Evet, tabii ki de olmadı. Zaten bize böyle şans arkadaşlar nereden bulunsun? Aşamalı açıyoruz. Başka zaman bundan arkadaşlar Propes X B çıkardı. Bakalım çıkacak mı? Hadi Supercell beni şaşırt. Abi şaşırtır mı? Benim işime yarayacak ya. Beni buraya ilerletmemek için elinden geleni yapacak. Şurada bir tane gizemimiz var. Eğer beş yüz kredi çıkarsa çok teşekkür edeceğim. Bakalım çıkacak mı? Oo, bu ne be? Abi bu hangi kostüm? Antika Pearl çıktı. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi tarihsel Pearl'ümüz çıktı. İçinden de taze taze kurabiyeler çıkartıyor. Bunu direkt şimdi seçleyeceğim. Bir tane daha aşamalı stratejimiz var. Bunun arkadaşlar mavi tarafına doğru basıyorum. Evet, yüz mücevher. Abi götürmedi. Bizi buraya götürmedi. Ben biliyordum böyle olacağını. Bir tane daha arkadaşlar beleş stratejimiz var. Bunu açıyoruz. Evet, bundan da elle tutulur hiçbir sonuç çıkmadı. Sonra bir tane aşamalı kaldı. Bari bunu da açalım. Evet arkadaşlar var ya bak. Başka zaman olsa var ya bakın. Ben burada yüze kadar ilerlemiş olsam var ya her kutuda arkadaşlar bize burada eksi verir. Ama benim şimdi işim var ya vallahi vermiyor. Bence bunu bilerek yapıyor. Neyse. En kötü arkadaşlar elmas ilerleriz. Şimdi arkadaşlar bari ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle ben bir otuz elmas basayım. Bir otuz elmasımızı buna harcamayalım. Çünkü bugün otuz elmas bizim çok işimize yarayacak. O yüzden arkadaşlar ben burada bir aşamalı gireceğim. Aşamalı zaten kazanırsak büyük ihtimal arkadaşlar bize oradan X P verecek ve efsanevi açabileceğiz. Şöyle oynaya basalım bakalım arkadaşlar bize kaç buradan lig puanı verecek. Eğer buradan da var ya yüz puan falan verirse kriz geçerim herhalde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar knockout geldi. Acaba knockout'ta ne alabiliriz? Bakalım bakalım. Arkadaşlar vallahi ben buradan Lily aldım. Lily'me güveniyorum. Lily ile belki tek başımıza kazandırabiliriz. Evet, karşı Angelo, Piper ve de Mac gelmiş arkadaşlar. Aa, Zekeriya kardeşimiz gelmiş karşıya, Türk bir kardeşimiz. Şimdi o bizim bu arada pelerinimiz falan var arkadaşlar. Kostümümüz bayağı çekilmiş. Şöyle arkadaşlar aksesuara bastım. Şuradaki çalıya doğru giriyorum. İnşallah buradan karşıma biri çıkar. Evet, Piper'ın yanına geldik. Piper selam, burada ne yapıyorsun aslanım benim? Angelo sen burada ne yapıyorsun? Sivrisinek gel bakayım buraya, gel gel gel. Arkadaşlar bu maçı tek başıma taşıyacağım gibi hissettim. Bir de şöyle Meg'in yanına. Abi Meg'in yanına gidemedik. Zekeriya kardeşim kusura bakma, seni öldürmem lazım. Güzel. İlk turu kazandık. Çok hızlı bir maç geçiyor arkadaşlar. Eğer kazanırsak efsane sırası açacağız. Bakalım başarabileceğiz mi? Bu sefer sol tarafa doğru gideceğim. Adamları da şaşırtmaya çalışacağım. Şöyle boyutlar arası yolculuğumuzu yaptık. Aa ben nereye geldim? Bak bak burada iki kişiler arkadaşlar ben. Abi Zekeriya bizim kafamıza kılıcı bir vurdu. Kellemiz uçurdu yemin ederim. Neyse. Zekeriya şu an gördüğünüz gibi attan düştü. Bakalım Piper öldürebilecek mi Zekeriya? Güzel arkadaşlar. İnşallah bize buradan yüksek puan verir. Şöyle çıkışa bastık. Arkadaşlar ben Supercell'in var ya böyle bir şey yapacağını biliyordum. Şimdi bir maç daha kazanmamız lazım.
Neyse ki arkadaşlar çok iyi oynadığımız için hızlı bir şekilde bence bir maç daha girebiliriz. Savaş topu geldi. Oo, harita da mükemmel. Tam benlik harita geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ben direkt burada Kenji'mi çekeyim. İşi garantileyelim. Vallahi gidip burada Mortis falan alacaktım ama şov yapmaya bence gerek yok. Oo, şansımıza da bakın kim gelmiş arkadaşlar. Dynamike dedemiz gelmiş. Aksakala dedemiz. Gel sen bakayım şimdi buraya. Önce arkadaşlar şöyle ben mermilerden bir kaçayım. Sen beni nereye çekiyorsun Frank kardeşim? Teşekkür ederim çektiğin için. Şöyle arkadaşlar ulti iki kişiye çık çık vuracağım. Vallahi var ya Kenji'ye bayılıyorum. Aa ulti de olmuyor. Bir tane daha vurayım, güzel. Ver bana pası Lou kardeşimiz. Şutu çektik arkadaşlar, bir sıfır. Ya şu Kenji var ya arkadaşlar ya. Ben vallahi kelimeyle tarif edemeyeceğim kadar on numara bir karakter. Şöyle ultiyi basayım. Aa bir dakika, öyle böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ultiyi nasıl basamadım ben orada? Vallahi nazar dedi galiba. Neyse bu maçı kaybedersem arkadaşlar oyunu oyunu bırakırım herhalde. Yani kendime o kadar inanılmaz güveniyorum Kenji'de. Şimdi yavaş yavaş şöyle kardeşlerimiz yanına doğru gidiyoruz. Frank, aa Frank danası gel buraya. Frank. Oğlum Frank gol atıyor. Arkadaşlar durum bir bir oldu. <laughs> Kaybedersek oyunu mu bırakacağız yoksa, durun bakalım bir. Şimdi şöyle ben mermisinden kaçayım Frank'in. Bir anda arkadaşlar ultiyi ben burada Dynamike'a doğru vuracağım. Bizim hedefimiz zaten Dynamike falan öldürmek. Crow kardeşim buraya bir gelir misin? Vallahi bizi hiç uğraştırırsan ben bir tane daha vurmak istiyorum. Bir de arkadaşlar şöyle Dynamike'ın yanına doğru gittik. Burada benim gol atmam lazım acil bir şekilde ama nasıl atacağım vallahi ben de bilmiyorum. Sola doğru vurdum. Frank, Frank, Frank sen nasıl dana bir karaktersin? Abi bizim takımda biri mi eksik? Arkadaşlar ben adamların kafasına kafasına vuruyorum ama takım vallahi yok gibi. Şu bakın Lou'yu hiç daha oyunda göremedik vallahi. Hayır ya. Frank yine burada arkadaşlar, çıldırdılar, çıldırdılar. Gol mü yiyoruz arkadaşlar? Hayır. <laughs> Maçı kaybettik. Ya var ya, yemin ediyorum kuduracağım. Kaybetmemize rağmen yıldız oyuncu olmuşum. Şu Lou on iki bin nasıl vurabilir? Otobasın zaten elli bin vuracak. Arkadaşlar neyse oyunu bırakmıyoruz. Şimdi hemen tekrar oynaya basalım. <laughs> Vallahi bu video çok değişik yerlere doğru gidiyor. Tekrar da hızlı bir şekilde oynaya basalım. Keşke elimi kulüpten birini alsaydım ya. Ben arkadaşlar niye tek giriyorum ki? Neyse soygun geldi. Vallahi arkadaşlar burada gideceğim. Tavşan Penny'yi alacağım. Bunu bu arada ilk defa deneyeceğim. Bakalım burada nasıl olacak. Keşke Colt alıp kazansaydık. Ben yine hata yaptım ama neyse. Biz arkadaşlar şimdi bir şekilde kazanmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar Penny gerçekten inanılmaz güçlü bir karakter ama bence bunun kimse değerini bilmiyor. Size şimdi Penny'nin gerçek gücünü göstermeye çalışacağım. Hele bir de bunun ultisi dolunca var ya adamları arkadaşlar kudurtuyorsun. Bak şimdi burada Edgar var ya. Şöyle arkadaşlar varilimizi koyduk. Edgar sana ben bir tane vurabilirim aslanım. Teşekkür ederim. Ya var ya Tavşan Penny ne kadar tatlı bir karakter. Şu tipine bakar mısınız? Hatta var ya arkadaşlar burada. Abi bir dakika bir dakika şu Edgar bir atlasın ondan sonra konuşacağım. Edgar nereye gidiyorsun aslanım, gel buraya gel. Şimdi arkadaşlar bakın ultiyi buraya koyuyorum ya. Hem topum saldıracak hem de ben saldıracağım. Top arkadaşlar hem geldiği gibi yere yakma efekti falan da bıraktığı için bence bayağı güçlü. Şunu bir tane vurayım, bana yardım eder misin Maisie? Süpersin aslanım. Ben yavaş yavaş vurmaya devam ediyorum. Eğer bir de hiper şarj doldurursam hiç ölmeden maçı bile bitirebiliriz. Tekrar arkadaşlar şöyle Edgar'a doğru vuruyorum. Arkasındaki koniler de gördüğünüz gibi kasalarına vuruyor. Vallahi hiç ölmeden maçı kazıyoruz ya. Ben bu Penny'ye hastayım arkadaşlar. Bakın ne yapacağım. Yere koniyi koydum. Şimdi bunu Edgar'ın da şu kalkan abi bir bitmedi yemin ederim. Ha hiper şarjı koyduk. Saldır topçuk. Topçuk vursun, topçuk vursun. Kazandık. Arkadaşlar vallahi hiç ölmeden maçı bitirdik. Yine kendime gurur duyuyorum. Gördüğünüz gibi dörde sıfır oynamışız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar altı ikiye ulaştık ve bize buradan iki yüz X P verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar efsanevi ulaştık mı ulaştık. Vallahi ben ulaşamadık zannettim. Orada bir durdu, beni bir korkuttu. Hemen hızlı bir şekilde şunu açalım bakalım buradan ne verecek. Evet yüz altın.
beş elmasımızı alalım. Burada arkadaşlar masum bir tane pembe spreyicimiz var. Bunu da alalım. Ve son olarak efsanevi stratejisini alıyoruz. Şöyle arkadaşlar neye bassak bakalım bakalım. Abone olun. A'sa doğru basıyoruz. Bakalım ne verecek? Evet. Vere vere biz arkadaşlar Shelly'nin yıldız gücü geldi ya. Valla. Bu arada var ya arkadaşlar artık oyunda o kadar çok karakter var ki doksan dört tane karakter var. Artık Shelly'yi kimse oynamıyor. Shelly yavaş yavaş unutulmaya başladı bence. Bu arada bizim Brawl Pass'te altı tane stratejimiz birikmiş. Bunlardan bir şey çıkacağını çok düşünmüyorum. Yani o kadar ümidim yok. O yüzden şunları hızlı açacağım arkadaşlar. Yani bunları videoya koymaya bile bazen utanıyorum. Ama neyse adettendir açalım arkadaşlar. Boş geçmesin. Abi arkadaşlar yemin ederim efsanevi geldi. Sizi arkadaşlar çok seviyorum. O yüzden sizin S tuşuna doğru basıyorum. Bakalım ne verecek? Evet. Edgar'ın vallahi on numara yıldız gücü geldi. Bu bayağı güzel. İki tane kalmış arkadaşlar. Bakalım bunlardan ne çıkacak. İlkine elli altın geldi. İkinciden de yüz X P katlayıcısı. Bak bak bak. Supercell. Bak şimdi sana bir şey göstereceğim. Benim arkadaşlar zaten yirmi dokuz bir tane X P katlayıcım var. Ben bunları koleksiyon mu yapayım? Ben bunları kütüphaneye mi koyayım? Ne yapayım ben de bilmiyorum. Neyse. Son yüz altmış altı elmasımız kalmış arkadaşlar. Bunları harcayacağım. İlk olarak buradan tabii ki de Kaptan Karlı açacağım. Kaptan Karlı'mız hayırlı uğurlu olsun. Çok nadir ve çok güzel bir kostüm bence. Şimdi seç dedik. Ve arkadaşlar sonu buradan kaç kalmış? yüz yirmi dokuz elmas. Tamam. Ben buradan korsan koltuğu da açacağım. Bu da çok sinsi bir kostüm arkadaşlar. Bunun gücünü sadece bilenler bilir. Bak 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 nasıl asil duruyor aslanım benim. Bunu direkt şimdi seç diyeceğim. Sonra vallahi arkadaşlar elli beş elmasımız kalmış da şu an elli beş elmasa çok bir şey gelmiyor gibi. Aa, ilk defa buradaki kostümlerde arkadaşlar indirimli efsanevi gördüm. Siz de ilk defa görüyorsunuz, yorumlara yazın. Vallahi beni bayağı şaşırttı Supercell. Şimdi arkadaşlar yanıma kulüpten iki tane altın aşamasındaki arkadaşımızı alacağız. Gördüğünüz gibi Angel arkadaşımız da Osimhen arkadaşımız ilk yazmış. Evet bakıyoruz şöyle, galiba ikisi de altın, aynı öyle. Şimdi arkadaşlar bakın kulüp arkadaşlarımıza nasıl kolay bir şekilde kazanacağım, beni iyi izleyin. Yanımıza gelenler arkadaşlar zar zor ilerliyordu. Şimdi kulüp arkadaşlarımız döktürecek. Maçı çok kolay bir şekilde kazanacağız. Bu arada Draco da gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün o maç boyunca ekrandaydı. Bize galiba şans mı getiriyor ne getiriyor ben de anlamadım. Evet savaş topu geldi. En sevdiğim haritalardan biri geldi yine. Şimdi arkadaşlar ben kulüp arkadaşlarım o kadar güveniyorum ki ben burada şov yapacak bir karakter alacağım. Gittim Mortis aldım. İnşallah pişman olmayız. Evet karşımıza Tick gelmiş, Frank gelmiş, bir tane de Dana Mac gelmiş. Bu Meg'i var ya artık her gün görüyorum. Baymaya başladım yemin ederim. Şimdi arkadaşlar bunları beklemeden de saldıracağım. Şimdi şöyle arkadaşlar Tick'in üstüne doğru saldırıyorum. İkisine beraber vursak süper olur. Hop bir de burada ultiyi vurdum arkadaşlar. İki kişinin kellesini aldım. Bizim kardeşlerimiz de burada Dana Frank'i öldürmeye çalışıyor ve başardı. Frank de var ya arkadaşlar kurbanlık dana gibi yemin ediyorum, ölmek bilmiyor. elli kere vuruyoruz. Bu arada hiper şarjı yarısı oldu şimdi. Burada güzel bir hareket yapabiliriz. Şöyle arkadaşlar Meg'e doğru saldırdım. Oo, Meg kılıçla kafamızı uçurdu. Meg de var ya o kadar sıkıntı bir karakter ki. Adamı öldürseniz robottan düşüyor. Robotu tekrar biniyor. Yani ne yapacağı hiç belli değil. Ben Meg'in tarafına gitmeyeceğim arkadaşlar. Ben burada Frank'i öldürmeye çalışacağım. Bir saniye. Abi şu Tick'in de kafalarından kurtulamıyoruz ki ya. Arkadaşlar neyse. Oo, bizim ayıcık gördüğünüz gibi Tick'i öldürdü. Şimdi ben bunu mermilerden kaça kaça delirttim Frank'i gördüğünüz gibi. Frank çıldır oğlum çıldır. Seni imparator olursa başarabilir misin çakal? Bu arada Osimhen yavaş yavaş gole gidiyor. Hemen Osimhen'in arkadaşlar yanına doğru geldik. Ultiyi vurdum kellelerine doğru. Arkadaşlar adamları çıldırtıyoruz yemin ederim.
Şöyle hiper şarjı ultiyle bastık ve burada bir sıfır yaptık mı? Vallahi yaptık. Arkadaşlar ben Mortis Pro'su muyum? Takım arkadaşlarım da on numara oynuyor. Ben de şu an bence güzel oynuyorum. Adamları çıldırtıyorum. Frank oğlum ulti nereye atıyor? Manyak mısın? Biz orada mıyız? Şöyle arkadaşlar Frank'in yanına doğru geçiyoruz. Bir tane daha vurabilirsem. Abi top ayağıma gelmesi üç kişiyi de öldürecektim de başaramadım. Ama bugün vallahi diyorum arkadaşlar Draco'yu koyduğum diye mi niye bilmiyorum ama böyle ellerim alev atıyor gibi hissediyorum. Herkesi delirtiyorum. Şimdi o bizim Osimhen Angel adamları çıldırtmış bile. Hemen şöyle yardıma doğru geliyorum arkadaşlar. Şöyle yanlarına doğru geldik. Ultiyi yine vuramadım. Bu adam beni sürekli robotla öldürüp duruyor. Arkadaşlar şimdi bunlar var ya çok kaşındı. Ben şimdi bunların üçünü aynı anda öldüreceğim. Herkes beni izlesin. Şöyle yanlarına doğru gidiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamları çıldırttık. Tick'in kafası bana vurdu. Tamam, ben buradan golü atıyorum. Ver bana pası Osimhen kardeşim. Osimhen topu ileri doğru yolladı. Gördüğünüz gibi topu aldım arkadaşlar. Şutu sol tarafa doğru çekiyorum ve gördüğünüz gibi iki sıfır maçı kazandık. Osimhen burada asist yaptı. Ben de kelleleri uçurdum. Gördüğünüz gibi altmış beş vurmuşuz. Yani dediğim gibi kulüp arkadaşlarımız döktürmüş. Burada arkadaşlar en çok kişi öldürdüğü için Nita kardeşimize like'ını yolluyoruz. Bu sefer de gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz on bir puan geldi. Bu arada gördüğünüz gibi kulüp arkadaşlarımıza abone olun ve like atın, yorumlarda yazmışlar arkadaşlar. Biz de şöyle kalplerimizi yolluyoruz. Şimdi arkadaşlar kulüpte çok fazla aktif kişi olduğu için herkese tek tek oynayamayacağım. O yüzden ben de on iki kişilik dostluk savaşı açtım. Şu an gördüğünüz gibi herkes imparator. Ben burada Colt aldım. Haritamız da bu şekilde. O kadar arkadaşlar korsan Colt aldık. Bence bunu denemenin zamanı geldi. Bakalım kazanabileceğiz mi? Evet, gördüğünüz gibi maç başlıyor. Bu arada İmparator Kral diye biri var. O da gördüğünüz gibi Colt almış ve gümüş Colt'u falan var. Bu arada altı kişi bizi izliyor. Arkadaşlar bakalım maç nasıl geçecek. Şu anda çok heyecanlıyım. Direkt şöyle kutulara yavaş yavaş saldırıyoruz. Bu arada arkadaşlar yanımızdaki Akula ile ilgili size çok değişik bir şey göstereceğim. Bu arada kimseye takım olmayacağız. Direkt herkese saldırmaya çalışacağız. Eyvah, Pınar üstümüze doğru atladı. Ultiyi yapıştırıyoruz, direkt Pınar'a doğru bayılttık. Şimdi aa yukarıda iki tane Colt var. Arkadaşlar çakalları gördünüz mü? Bak şimdi Pınar duvara delecek, ben de Pınar'ı öldüreceğim. <laughs> Pınar'ı şöyle bayılttık. Bir de Colt'a yapıştırıyoruz mermilerimizi. Arkadaşlar Çınar vallahi bize can basıyor. Biz de adamların kelleleri uçuyoruz. Şöyle arkadaşlar Gas'a da vurduk. Bir de burada Kit'e vurmaya çalışıyoruz. Kit'in şu an bir canı kaldı. Arkadaşlar Kit gitti, Bull'un üstüne atladı ya. Vay danam Bull vay. Şöyle vuruyorum yine üstlere doğru. Vallahi bizim takım adamları çıldırtıyor. Ben de ulti yapıştırdım. Bütün duvarları varları yıktık. <laughs> Şu an var ya arkadaşlar herkesi delirtiyoruz yemin ediyorum. İmparator Kralı şöyle bir bulut atalım arkadaşlar. İzleyici sayısı burada on dörde kadar çıktı şu anda. Durun bakalım. Şöyle İmparator Kralı doğru mermileri vuruyoruz. Kralı öldürdük maalesef. Şöyle arkadaşlar Bull'a da vuruyoruz. Sanki var ya bugün ben ben dedim. Öyle bir oynuyorum ki. Vallahi şu an ben de şaşırdım arkadaşlar. Şöyle Baybars'a da vuruyoruz. Baybars'ın bir canı kaldı. Şöyle aksesuarla öldüreceğim onu. Arkadaşlar yemin ediyorum sanki şu an bedenim ben kontrol etmiyorum. İçime pro mu kaçtı? Ne oldu? Vallahi şu an ben bile benim oynayışım karşısında şaşkınım. Şimdi şurada Bull kardeşimiz var. Birazcık Bull'a doğru vuruyoruz. Bu arada şurada Kit var arkadaşlar. Kit'ten bayağı korkuyorum. Ha. Şöyle Kit'e doğru vurduk. Eyvah, bu Bull nereye gidiyor? Bir de bak Colt arkamdan vuruyor. Arkadaşlar ben burada bayılıyorum. Hayır.
İmparator kaç imparator? Şöyle Kit'in geleceğleri falan vuralım. Kit sakın beni öldürme. Abi herkes bana vuruyor. Bizim takım nerede? Arkadaşlar çok konuştuk. Bizi bayılttılar gördüğünüz gibi. Bizim burada Altın Edgar kardeşimiz kaçmaya çalışıyor. İzleyen sayısı on üçe kadar çıktı. Arkadaşlar tekrar doğarsam belki kazanırız ya. Bu arada hiç de takımdan kimse eksilmedi. Hala dört takım yaşıyor. Vallahi artık harbiden birilerinin ölmesi gel ölmesinin zamanı geldi. Konuşamadım. Şimdi şu duvarları bir yıksak süper olacak ya. Arkadaşlar bence bekleyin. Bunlar kapısını dursun. Biz de şu ortaya doğru vuralım. Hayır, Edonyan bana atladı. Bırak Edonyan beni. Arkadaşlar ben yine öldüm. Hala kimse ölmedi. Böyle bir şey olabilir mi? Yemin ediyorum dünya savaşı çıktı gördüğünüz gibi. Oo, herkes kapışmaya başladı. Vallahi galiba kazanıyoruz arkadaşlar. Sakın ölmeyin arkadaşlarım, ben de geliyorum. Son üç saniye arkadaşlar, iki saniye ve galiba buradan kazanacağız. Hayır, bul geldi. Arkadaşlar nasıl bitmez maç bu? Ben hayatımda bu kadar ölüp ölüp dirilmedim tekrardan. Ve gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde kazandık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yetmiş sekiz bin vurmuşum. Ve bu da hesaplaşma yaptık. Baya güzeldi. Akula'ya da helal olsun. Ve Çınar'a da helal olsun. Bu arada arkadaşlar size çok değişik bir şey göstereceğim. Akula'nın arkadaşlar Edgar'la yüz kazanma serisi var gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar Akula'nın Edgar'ı bin kupa üstüne, yani nasıl yüz kazanma serisi yaptı valla ben de anlamadım. Bilen varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlar valla ben video çekerken çok eğlendim. Katıldığı için bütün kulüp arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.